Ben Oyun Prosu. Bugün sizlerle birlikte bir tane mega kutu açacağız ve Spike'la e, birazcık oyun oyun gameplay yapacağız. Hem bir, bir, bir tane kutu açılımı hem de gameplay videosu. Bence gayet güzel. Hem Brawl Stars'ı benim oldlarım bilir. Ç- e, çok önce açılan bir kanal değilim ama Brawl Stars videolarımı öyle yeni katılanlar çok bilmez. Benim ilk videolarım Brawl Stars. Sonra çekmedim. Nasıl oynanır videoları işte. Neyse, bunları pek şey yapmayacağım. Hemen şöyle yavaşlatmak için arkadaşlar yaptım. Boşa kullanmadım yani derken haydi. Evet arkadaşlar, size V S'yi bekliyorum. Brawl Stars olsun, PES iki bin yirmi mobil olsun. Ee, şey olsun derken Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, öldürdüm öldürdüm alırım. Tamam. Kardeşim sıkıntı yapmıyordur. Bir can kasayım. Yani korkmuyorum yani. İşte yorumlara yazın, yorumlara direkt zaten cevap veriyorum ama o kadar büyük bir kitlem yok. Ama şu ik-, iksirli olan, iksir ne ya? Enerji, enerji içeceği olanlar kötü oluyor ya. Bir de naniler. Spike'a karşı. Hesaplaşma diyor bana. Yerim seni ben. Ben seni yiyemem yalnız ya da ya. O enerji içeceğini almazsam. Benim canımdan fazla şey vuruşu vardı, neyse. Arkadaşlar oluyor mu? Oluyor galiba. Arkadaşlar mega kutuyu açıyorum. Bak altı. Oha altı yazdı lan. Hadi. Leon çıksın lan. Ya bu ne ya? Ya abi ya altı yazdı videoda ya. Bu ne ya? Ağlayacağım şimdi ya. Evet arkadaşlar, bunun ikinci şeyi çıktı. Abi ne güzel, şunlardan, şu altı karakterden birisini ver de başlığa koyayım ya. Neyse arkadaşlar. Daha iki dakika olmuş videomuza. Şöyle şunu bir test edelim. Ondan sonra da zaten kaç dakika olur? Bir beş dakika olur. Bu ara videoydu arkadaşlar. Öyle tam bir video değil. Aslında, aslında, aslında bomba biraz şey, hani kaçta olur? Bu video kaçta yüklenirse acaba? Ben şu an kaçta çekiyorum? ikide çekiyorum, bu saat ikide çekiyorum bu videoyu. Yani bu aslında bomba beş ya da altıda ee, yapsam Lan neden internet kasıyor? İnternet. İnternet yapma bana bunu. Heh. Yani beş altı gibi çeksem büyük ihtimalle akşam sekizde falan bomba olur. Bir de arkadaşlar oyun önerinizi yazın da ben de ona göre oyun çekeyim. Ya yakında nasıl düşman yok? Abi ya. Çok kötü oldu. Şu an içime girsin, ben ona bir tane meteor atacağım. Gelsin o, ben seni yiyeceğim ki. Senin kaçışın yok derken. Hadi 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 hadi, hadi vur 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 vur. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Tamam. Ay ben o enerjiyi almak istiyorum. Tamamdır. Hayır, aha Colt. Colt beni öldürme. Beni öldürme. Koçum beni öldürme. Oğlum senin enerji içeceğin bitmeyecek mi lan? Bitmeyecek mi lan? Ulan senin enerji içeceğin bitmeyecek mi? Senin enerji içeceğin bitmeyecek mi, bana artistlik yapıyorsun? Almayacağım. Zaten taktiğimi anlayan anladı şu an. Selamun aleyküm. Aa! Lan! Lan! Aa! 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 Tamam. Aa! Lan yanlışlıkla ultiye bastım. Aa! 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 Ölüyorum George. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ulti hiçbir şeye yaramıyormuş. Ay ulti diyorum ya. Aksesuar hiçbir şeye yaramıyor. Çok uzun süre arkadaşlar. Hadi yüklen. Neyse arkadaşlar, ya da biz bu videoyu bitirelim. Yok tamam, yüklendi. Yüklenmeseydi bitirecektim. Hadi son bir maç girelim, sonra videoyu bitirelim. Asıl bomba. Bombayı ben de yaparım belki şimdi. Ananı. Dur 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 dur, rush rush. Canım dolsun biraz, tamam aldım, kaçıyorum. Kaçarım. Kanka. Tamam kanka, tamam. Tamam. Kanka bana vurursan yalnız acayip şey yaparım sana. Tamam. Ben oraya girmem. Ben o, o yürek yemedim. Acaba şu enerjiyi aldı mı o Daryl? Lan o Daryl almamış lan enerjiyi. Kar kaçmış korkudan. Neyse alayım ben.
Aha. Daryl ben alacağım onu. Ben alacağım onu. Daryl ben alacağım onu. Daryl ben alacağım. Ben almadım. Kim aldı lan onu? Daryl aldı galiba. Ananı. O beni normalde de yer. Selamın aleyküm. Hadi be. Selamın aleyküm. Kime şekil yapıyorsun lan sen? Selamın aleyküm. Selamın aleyküm. Selamın aleyküm paşam. Osman paşam kaç, Osman paşam kaç. Koç Osman paşam. Paşam kaç. Abi o Leon alacak onu, görünmezliği basacak. Mortis'i yer. Ben olsam Mortis'i yerdim. Çünkü Mortis yedi enerjili, ben üç enerjiliyim. Selamun aleyküm Mortis paşam. Mortis paşam. Ben seni burada şey yapar mıyım? Mortis paşam. Tamam. Sen çık oradan. Evet. Planım işledi. Tamam tamam tamam. Lan bana da. Lan lan. Ulan eşekler. Lan bana ne dalıyorsunuz? Ulan bana ne dalıyorsunuz? Planım işlemedi ya. Olmadı bu be. Tamam yenildim abi ben. Yenildim be. Abi Leon bana dalmayacaktı ya. Leon planı batırdın ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, o videoyu da burada bir tadımlık video olsun dedim. Neyse. Bir dahaki sonra video kadar görüşürüz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.